Ölüm Lordu. Şunu bir indireyim ben. Sen bir git. Tamam, bu da gitti. Bir Potema'nın kalıntılarını ele geçir diyor. Bir saniye, geçireceğim hemen. Bir tık kuvvet iksiri içelim. Bir tık da şöyle bir iksir içmek istiyorum. Altın. Potema'nın kalıntıları nerede? Aha, burada. Oo, odasına bak. Bu kapıyı ilk defa görüyorum. Aha.
Who's there?
Aha, Potema.
I knew I heard something.
Potema'nın kalıntıları. Ben de yapıyorum. Aha. Ne o?